Ee, şimdi ilk dinleyicimiz dedi ki giden sakal bırakacak mı? Haçla alakası yok Şart Şartlar müsaitse her zaman bırakır. Hatta şeyde internette, YouTube'da falan birisi saldırıyormuş. Sakalı inkar ediyor falan. Ahmak herif. Kim söylüyorsa. sakalım. E, dindeki yeri tam İlman Saadet Ebediye kitabında sakal bahsinde çok uzun anlatılmış. Evet. Biz de orada el üstüne talimlerinin bildirdikleri bilgileri naklediyoruz. Bu naklettiğim bilgilere karşı çıkan el üstüne karşı çıkmıştır. Başını taşa vurmuştur. Yarın toprağın altında hesabını kendisine havale ediyoruz. Bunu verirler. Heve maddi şeriflerini inkar ediyor. O da ahmaklığın daniskası. Biz ehl-i sünnet alimlerinin kitaplarına yazmış olduğu bütün hadis-i şerifler nakledip duruyoruz. Ahmak herif. Yani saldıracaksan gittiğin düşmanlarına saldır. O zaman bizim de sizin hakkınızda söyleyeceğimiz söz şu. Ha siz Müslüman ve ehl sünnet görünüp ehl-i düşmanlığı yapıyorsunuz. Evet. Değil mi? Ehl-i düşmanlığı yapıyorsunuz. allah Teala hidayet nasip etsin. Aa, demekten abi. başka da bir, şey, bir şeyimiz yok. Bir kere e, hacca gidene sakal bırakma şeyi yok. Hani bir hikaye anlatırlar ya. Adam böyle işte hanımına Hayatım, canım, cicim falan böyle anlatıyormuş. Aşkım, aşkım şimdi çok ya. Aşkım diyor sana bakıyorsun birbirini bıçaklıyorlar. Birisi kabre birisi hapse gidiyor. Ee, ne biçim aşksa, ne evet. biçim sevgiyse, ne biçim muhabbetse iki gün sonra mahkemeye gidiyorlar, boşanıyorlar. Birbirleri için yanıyor, tutuşuyordu falan. Ama neticesi böyle oluyor. Demek ki hepsi hikaye. Hep nefsin aynı şekilde istek ve arzuları. Ee, zaten nefs isteğine kavuştum, bitiyormuş hemen o. Adam işte böyle hayat, e, hanımına işte hayatım, aşkım falan filan hacca gitmiş bu. Geldikten sonra hiç bu kelimeleri kullanmaz olmuş. Hanım demiş ki ya sen daha önce demiş böyle böyle diyordun bana. Hayatım, aşkım falan diyordun falan. Valla demiş hacca gitmeden önceydi. Haçtan sonra demiş yalan söylemek uygun değil. <laughs> yalan söylüyor. <söylemiş>. Adam itiraf etmiş. Ee, şey de sakal da Haçtan önce de haçtan sonra da şartlar müsaitse konuş. Hatta buluğa erer ermez konuş. Evet. Peygamber Efendimiz zamanında Aleyhisselatü Vesselam Hristiyan, Yahudisi, e, Müşri, Mecusisi Hepsi sakal bırakıyordu erkeklerin. Buluğa erer ermez. Hiçbir şey dokundurtulmuyorlardı. E, hepsinin sakalları farklı farklıydı. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyorlar ki Müslümanın sakalı çeneden itibaren bir tutam. Sadece çenede değil. Bu yüzlerde de bu hepsi böyle bir tutam olacak. Bir tutamdan fazlası ahmaklıktır. Bir tutamdan kısa olursa o da bidattır. Evet. Kitaplarda açık net bir şekilde bildirilen hüküm bu. Biz de bunu naklediyoruz. Hatta birisi sordu. Bak bunu anlatıyorsunuz. Siz niye bırakmıyorsunuz? Ha İbn Abin'de yazılan tam İbn Asaid de var. Emr-i yapmak için, çoluğunun çocuğun nafakasını temin etmek için veyahut da dini İslam'a hakaret ettirmemek için. Evet. Adam da şimdi hakaret etmek için çarşaflı sakallı koyuyor falan işte. Bunlar böyle diyor değil mi? Evet. Ve hatta e, kitaplarda buyuruyor ki eğer Müslüman bir hanım tesettürlü ise bu tesettüre uygun davranması lazım. Sakal bıraktıysa sakalına uygun davranması lazım. E bakıyorsun adam böyle kaba saba acayip konuşması konuşması falan ondan sonra hele dünyalı konuşsa ticaret konuşsa hep para hep para keser misali tamam mı hep kendine yontuyor falan ya sendeki Müslümansa diye benim Müslümanın diyor adam dinden uzaklaşıyor e ee, ne oldu senin sakalına değil mi ne oldu bir Müslümanı cehenneme gönderdin ...tabii o gitmedi sen de gidiyorsun evet sen de beraber gidiyorsun Peki ee... Yani bu dinleyicimiz eğer bırakmak istiyorsa tam bilmez saatte bir diye kitabın bahsini bir daha bir dikkatli bir şekilde okusun. Ve ondan sonra kararını ver. Yani bir bakışta izin almaya gerek yok. Hatta ben çocukken böyle e, şeylerde bayram namazında kalkarlardı sakal bırakacaklar dua edelim. Dua ede gerek yok ya. Namaza başlayan bir namaz duası yapalım. Oruca başlıyorum oruç duası yapıyorum. Sakal bırakacağım sakal duası yapıyor. Yok öyle bir şey. Öyle bir şey söz konusu değil. Hatta Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın okuduğu bazı dualar var, saatte bir değil, yemek duasında bile el kaldırılmaz buyuruyor. Hani bugün herkes şey yaptığı için, fitneye sebebiyet vermemek için el kaldırılıyor ve sesli yapılıyor. Dua, bu dualar da sessiz yapılır buyuruyor. Ancak hatim duası, yani başkalarını öğretmek için, yemek duası da başkaları bilmiyorsa, yani duymaları ve öğrenmeleri için sesli yapılmasına izin verilmiştir. O kadar yani. Evet.